Bak Allah neler buyurdu Celle Celaluhu. Hel ete alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsan üzerinden öyle bir zaman geçti ki insan insan diye anılır, konuşulur bir şey değildi. Ne oldu sonra peki? İnna halaknel insane min nutfetin emşac. Biz şüphesiz insanı ana ve babanın sularının karışımından yarattık. E niye ya Rabbi? Nebetelihi. Biz o insanı imtihan edeceğiz. Ne güzel. Ne güzel. Mevla Teala yarattı bizi, boşu boş bırakmadı ki. Peygamberler gönderdi, kitaplar gönderdi. Mevla şöyle şöyle buyurmadı yani. Şöyle demedi. Peygambersiz olaraktan, kitapsız olarak şunu emretmedi. Yarattım bulun beni. Yok. Peygamberler gönderdi. Kitaplar indirdi. O kadar peygamberlerin yolunu izleyen, adım adım takip eden, Kur'an'dan zerre ayrılmayan, Allah'ın Resulü'nün sünnetini baş tacı eden nice zevat-ı kiram var. Onlar da geldi. Dolayısıyla artık mazeret yok. Onlardan öğrenmek gerek. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en en hayırlı olanınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenleriniz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları iyi değerlendirin Müslümanlar. Ne olursan ol. Kim olursan ol. İnsansan Allah'ın kulusun yahu. Öyleyse öyle kal, öyle ol, öyle öl. Allah'ın kulu olarak. Hocam ben utanıyorum. Kimden? Kimden? Cahillerden utanmanın bir anlamı yok. Cahil olma. Kul ancak Allah'tan utanır. Kul ancak Allah'tan korkar. Kul ancak Allah'a boyun eğer. Çünkü kul bilir ki cennet onun, cehennem onun. Dünyada utandığın şahısların cenneti mi var Allah aşkına? Dünyada utandığın, korktuğun şahısların cehennemi var Allah aşkına? Yok. Allah'ı seven olalım. Müslümanlara karşı tevazulu olalım. Gavurlara karşı aslan gibi olalım. Ve kimseden korkmayarak Allah yolunda cihat eden olalım. Sakal bırakmak cihattır. Çarşaf giymek cihattır. Sarık takmak cihattır. Medreselerde okumak cihattır. Allah Allah demek cihattır.
Emri bil maruf yapmak cihattır. Nehy anil münker yapmak cihattır. Maruf, İslam'da, dinde var olan şeyi yapın demek cihattır. İslam'da, dinde olmayan şeyi yapmayın demek de cihattır. Ah kardeşlerim, haramlar çoğaldı, evimize girdi, cebimize girdi, kalbe girdi, akla girdi. Bir türlü bize namazdan zevk aldıramıyor. Yine ben sizi tebrik ediyorum. Rabbim cümlenizden razı olsun. Amin. Namaz kılansınız, sohbet ehlisiniz. Tebrik ediyorum, cidden söylüyorum. Ya Rabbi, bu kulların böyle bir garip zamanda, kahveler hınca doluyken, sinemalar, televizyonlar, farklı farklı yerler, senin bu kulların Kur'an'a merakından, sana merakından, cennete merakından, iman merakından dolayı toplanmışlar. Bunları böylece mahşer günü Peygamber Efendimizin yanında eyle ya Rabbi. Amin. Amin.